Selamun Aleyküm sevgili hanımlar. Havvayla Örgü Sanatı kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti hepimizin, hepinizin üzerine olsun inşallah. Allah, Allah'ım ümmeti Muhammed'e hayırlı Ramazanlar etsin inşallah. Hanımlar, bugün size şöyle bir tane küçük amigurumi kalp anlatacağım. İnşallah Allah kısmet ederse. Şimdi bunu örebilmemiz için hanımlar bir tane normal iki numara bir nokta yetmiş beş tığım var. Bir tane de dediğim gibi her zaman belirtiyorum hanımlar, ben evdeki parça ipleri kullanıyorum böyle küçük modellerde. E, Kartopu Flora patiklik ipim var. Bunu kullanacağım hanımlar. Şimdi hanımlar modelimizi anlatmaya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi öncelikle şöyle bir tane sihirli halkamızı yapalım hanımlar. Sihirli halkamızın içine altı tane sık iğne dolacağız. Sıkıldı hanımlar, bir dakika. Evet, sihirli halkamızı altı sık iğne dolduk ve halkamızı kapatıyoruz. İyice sıkılaştıralım hanımlar. Evet, halkamızı kapattık. İlk yaptığımız ilmeğin tepesinden bağlıyoruz hanımlar inşallah. Bakalım. Heh. Şöyle kaydırmayla bağladık. İyicene sıkalım. Açılma olmasın. Kaydırmayla bağladıktan sonra hanımlar her bir ilmeğimize iki tane batacağız. Yani ilk sırada altı dolmuştuk ya, bu sırada on iki ilmek elde edeceğiz hanımlar. Her birine iki tane. Bakın birinci sıra altı tane dolduk. İkinci sıra her birine iki tane batarak on iki ilmek elde edeceğiz. Evet hanımlar, her birine ikişer tane batarak on iki ilmek elde ettik. Şimdi hanımlar tam bu sıra başındaki ilmeğin tepesinden Bir tane kaydırmayla bağladım. Şimdi hanımlar buraya sıramın belli olması için bir iplik koyacağım. Açık renkli bir iplik. Siz ayraç da takabilirsiniz. Şöyle bakın koyduk. Hemen devam ediyoruz. İlk ilmeğimize bir tane battık. İkinci ilmeğimize iki tane batacağız. Bir, aynı yere bir daha. Pardon. Bir, aynı yere bir daha batıyoruz. İki, yanındakine tekrar bir tane batıyoruz. Tek yani. Onun yanındakine iki tane. Bir, iki, yanındakine bir, yanındakine bir, iki. Yani bir tane tek, bir tane çift batıyoruz hanımlar. Bir tane tek, bir tane çift. Bu sırada toplam on sekiz tane ilmeğimiz olmuş oluyor. Evet hanımlar bakın sıra sonuna geldik. Şimdi bu sondakine de çift batıyorum. Çift battıktan sonra hanımlar hemen ilk sıradaki tepeden kaydırmayı yapıyorum. Bakın. Şimdi hanımlar bu ipi yürüteceğim ben. Hani sıram belli olsun diye bakın. Şöyle ipimi alıyorum. Arkaya attım. Hemen yandaki ilmekten devam ediyorum. Şimdi hanımlar ilk sıra altı yaptık. İkinci sıra her birine ikişer tane battık, on iki oldu. Üçüncü sıra bir tek bir çift battık, on sekiz ilmek yaptık. Şimdi bu on sekiz ilmeğimizin hepsini artırma eksiltme olmadan üç sıra öreceğiz hanımlar. Artırma eksiltme olmadan üç sıra örelim hanımlar. Şimdi üç sıra örelim hanımlar, gelelim. Evet hanımlar, üç sıra sık iğne ördüm. Şöyle tekrar söyleyelim hanımlar. Halkamızı yaptık. Sihirli halkamızı altı tane sık iğne dolduk. İkinci sıramızı bir tek bir pardon ikinci sıramızı her birine ikişer tane batarak on ikiye çıkardık. Üçüncü sıramızı bir tek bir çift dolduk. on sekiz ilmek oldu. on sekiz ilmeğimizi hiç artırma eksiltme yapmadan bir, iki, üç. üç sıra sık iğne yaptık. Hanımlar şimdi bunu siz burada ipinizi kesip koparacaksınız. Tekrar diğer eşini yapacağız. Ben diğer eşini önceden hazırladım. Bakın şöyle aynı şekil.
Aynı şekilde hazırladım. Şimdi bunları birbirine birleştireceğim hanımlar. Şimdi tam başlangıç noktasındayız. Bunun da bitiş noktasındayız. Bakın hanımlar, burada bitmişti. Şimdi burada hanımlar tam e, şu tam son battığımız var ya bir tane, ona değil de hemen yanındakine. Yanındakine sık iğne ile şey kaydırmayla bağlıyoruz hanımlar. Kaydırmayla bağladık. Tekrar sık iğne olarak devam ediyoruz hanımlar. Diğer uca gelene kadar sık iğne ile devam ediyoruz. Hanımlar anahtarlık yapabilirsiniz. Arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz. Ee, çocuk odalarınızda süsleyebilirsiniz. Her yerde, istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Çok güzel, çok şık. Evet hanımlar, bakın sona geldim. Şurada bir ilmeğim daha var. Onu da sık iğne yaptım. Tekrardan bakın hanımlar, buna geçiş yapacağız. Bunu da tam son şu battığım değil. Bakın batan ilmek belli oluyor şurada. Değil, hemen yanındakine. Tekrardan bağlıyoruz. Bakın hanımlar. Burada bir tane daha ilmeğim varmış. Tam son ilmeğe kadar sık iğneyi ördük. İkinciye geçerken dediğim gibi ona tam bu batılan yer belli. Ona değil, hemen yanındakine bağladık ve tekrar sık iğne olarak devam ediyoruz. Evet hanımlar, şimdi buraya kadar, şuraya kadar şöyle dönüp geleyim. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar geldik. Son ilmeğimi kadar ördüm. Şimdi şu, bu kısımdakine hemen geçiş yapıyorum ilk ilmekten. Hanımlar dört tane öreceğim. bir, iki, üç ve dört. dört tane örüp bir tane eksiltme yapıyorum. Bakın hanımlar, eksiltmemizi bir battım, çıkardım, çekmedim. Örmedim yani. Tekrardan battım. Bakın üç ilmek var. Üçünü birlikte örüyorum.
Tekrar göstereyim hanımlar. Battık, aldık. Tekrar yandakine battık, aldık. Üçünü birlikte. Bir tane eksiltmiş olduk. Şimdi tekrardan dört ilmek örelim hanımlar. bir, iki, üç ve dört. Hanımlar dört tane örüyoruz. Bir tane eksiltiyoruz. Tekrardan dört örüyoruz. Sık iğnemizi bir, iki, üç ve dört ördük. Şuradan hemen bir, yanındakini de alıyoruz. iki, üçünü birlikte çekiyoruz. Eksiltmemizi yaptık. Tekrardan dört ilmek örüyoruz. bir, iki, üç ve dört. Tekrardan eksiltmemizi yapıyoruz. Hanımlar bunu şu orta noktaya gelene kadar yapıyoruz. dört örüyoruz, biz bir eksiltiyoruz. dört örüyoruz, bir eksiltiyoruz. Evet hanımlar, son noktaya geldik. Bakın şu tam orta kısma geldik. Bir sıra hiç e, eksiltmeden, artırmadan bir sıra tamamen olan ilmeklerimizi sık iğne örüyoruz. Bu sırayı tamamen sık iğne öreceğiz hanımlar. Evet hanımlar, bu sırayı sık iğne örelim. Tam şu noktaya kadar, bakın birleştiğimiz noktaya kadar örelim gelelim. Evet, son kısma geldik. Tam bu birleştirmiş kısma geldik. Şimdi hanımlar bu sırada üç tane sık iğne örüyoruz.
bir, iki ve üç. üç tane sık iğne örüyoruz. Tekrar yine bir tane kesme işlemi yapıyoruz. üç sık iğne, iki ve üç. üç sık iğne örüp bir tane kesme işlemi yapıyoruz. Hanımlar bu sırayı da üç sık iğne bir kesme işlemi yaparak tekrar başlangıç noktamıza gelelim. Evet hanımlar, bu sırada üç sık iğne bir kesme yaptık. Sıra sonuna geldim. Şimdi hanımlar tekrardan bir sıra daha e, artırma eksiltme yapmadan bir sıra daha sık iğne örüyoruz. Yani hanımlar bir sıra kesme işlemi yapıyoruz. Bir sıra hiçbir şey yapmadan sık iğnemizi örüyoruz. Bu sırada hiçbir şey artırma eksiltme yapmadan yine sıra sonuna kadar sık iğnemizi örelim. Evet hanımlar, sıra sonuna geldik. Şimdi hanımlar burada biraz elyaf doldurmak istiyorum. Sonra zor oluyor. Evet. Şimdi hanımlar birazcık elyaf dolduralım. Hanımlar dolum işi size kalmış. Çok doldurursanız daha sert olur. Az doldurursanız yumuşak olur. Onu siz artık kendiniz ayar yaparsınız. Valla benim bu elyafım da böyle evde bir ayıcık vardı. Artık bozulmuştu, yani atmak gerekiyordu. Sonra dedim ki atmadan önce bunu açayım, keseyim içini, bu içindeki elyafları alayım. Bari işe yarasın. Aldım elyaflarını, onları değerlendiriyorum hanımlar. Evet hanımlar, şimdilik şöyle yeter gibi gözüküyor. Evet hanımlar, birazcık elyafımızı doldurduk. Şimdi hanımlar üç yapmış bir eksiltmiştik. Şimdi bu sırada da iki yapıp bir eksilteceğiz. Yani iki tane sık iğnemizi örüyoruz. iki sık iğnemizi ördük. Bir tane eksiltme yaptık.
Bir, iki sık iğneyi ördük. Bir tane eksiltme yaptık. Hanımlar örerken de içten elyaflara bastırın. Hani dokurken dışa çıkmasın. İki tane sık iğnemizi ördük. Bir tane eksiltme yaptık. Tekrar iki sık iğnemizi örüyoruz. Böylece sıra sonuna kadar gidiyoruz. Bir tane eksiltmemizi yaptık. Pardon hanımlar, tığ çıktı. Evet hanımlar, böyle iki sık iğne bir eksiltme yaparak yine tekrar şu sıra sonumuza gelelim hanımlar. Sıra sonuna geldik. İki sık iğne bir eksiltme yapmıştık. Şimdi hanımlar bu sıra tekrardan hiçbir şey yapmadan sık iğnemizi örüyoruz. Dediğim gibi hanımlar bir sıra eksiltiyoruz. Bir sıra hiçbir şey yapmadan sık iğne dönüyoruz. Bu sık iğnemizi dönmemizin nedeni de daha düzgün duruyor. İçerideki hanımlar e, elyafları da tutarak örersek dışa çıkmaması için. Evet, bu sıramızda böyle hiçbir şey yapmadan örüyoruz. Artırma eksiltme yapmadan sık iğnemizi örüp sıra başına kadar geliyoruz. Bakalım hanımlar, şöyle bir tane kalmış. Evet. Sıra başına geldik. Şimdi hanımlar bir sık iğne örüyoruz. Tekrar yine bir eksiltmemizi yapıyoruz. Bakın. Tabii küçüldükçe biraz zorlaşıyor hanımlar. Bir sık iğne ördük. Tekrar bir eksiltmemizi yapıyoruz. Bir sık iğne, bir eksiltme. Bir sık iğne, bir eksiltme.
Bir sık iğne ve bir eksiltme yaparak evet yine sıramızın sonuna geldik. Bakın hanımlar, burada tekrardan bir tane sık iğneyi örüyorum. Evet. Şimdi hanımlar hep eksiltme yapacağız. Bakın. Pardon, bir sık iğne bir eksiltme yaptık. Bir sıra döneceğiz tekrar boş olarak. Yani boş olarak dediğim artırma eksiltme olmadan. Evet, sıramızı döndük. Evet, sıramıza geldik mi bakalım hanımlar. Şurada bir tane kalmış. Onu da yaptık. Şimdi hanımlar bu sıra hep eksiltme yapacağız. Bakın bir, iki tane yan yanaya aldım. Bakın eksilttim. Tekrardan bir, hemen yanındakine eksilttim. Hemen yanındakini aldım. Diğer yanındakini aldım. Eksilttim. Yanındakini aldım. Bakın bir dakika hanımlar, aynı yere batmayayım. Heh. Ve diğer yanındakini aldım. Eksilttim. Aldım. Diğer yanındakini aldım ve eksilttim. Bakın hanımlar. Bu arada hanımlar ben içinde kamera arkasında iyicene doldurdum bu boşlukları. Unutmayın, siz böyle ördükçe içine tığın böyle arka kısmıyla iterek iterek şu boşluğu dolduruyorsunuz hanımlar. Evet, şimdi tam şu tepe noktasındayız hanımlar. Bakın tepe noktasını şöyle tığımı giriyorum. Şöyle yapıp şöyle kapatıyorum. Bir zincir çektim ve böylece modelimiz bitmiş oldu.
Evet hanımlar, bakın. Çok güzel oldu. Çok şık oldu. Dediğim gibi hanımlar, siz istediğiniz kadar doldurabilirsiniz. Yumuşaklığı, sertliği size kalmış. İpimizi içine çekerek kaybedeceğiz. Evet, modelimiz bu hanımlar. Böyle güzel güzel örüp çocuk odalarını süsleyebilirsiniz. Anahtarlık yapıp hediye edebilirsiniz. Hanımlar, kanalıma abone değilseniz abone olup beğenip zil tuşunu açarsanız beni çok memnun edersiniz. Kanalımın ilerleyebilmesi için sizlerin desteklerine ihtiyacım var. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.